Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Windows'ta uzun yani tam tarihi nasıl gösterebiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Hatırlanacağı üzere daha önceki videolarımızda Windows yerel saatinin yanına ek saat nasıl eklenir, görev çubuğunda kısaltılmış saat ve tarih nasıl gösterilir, Windows saati saniyeyi de göstersin, Windows saatinin yanında isminiz yazsın, Windows'ta tarih ve saat nasıl değiştirilir konularını açıklamıştık. Windows varsayılan olarak kısa tarih formatı ile gelir. Mesela bugünün tarihi dokuz Nisan iki bin yirmi beş, dokuz sıfır dört iki bin yirmi beş olarak sağ altta gösterilmektedir. Buradaki amaç fazla yer kaplamamasıdır. Eğer Windows'un tarihi bu şekilde değil de tam olarak göstermesini istiyorsanız, yani dokuz Nisan iki bin yirmi beş Çarşamba şeklinde göstermesini istiyorsanız farklı yöntemlerle bunu sağlayabilirsiniz. Tam tarih özellikle okula yeni başlamış olan çocuklarınızın tarihleri öğrenmesine yardımcı olacaktır. Herhangi bir yardımcı araç kullanmadan ayarlar uygulaması ile gerekli değişikliği yapmak biraz uzun fakat emniyetli bir yöntemdir. Gelin isterseniz öncelikle ayarlar uygulaması ile uzun tarihi yani tam tarihi göstertelim. Ayarlar, zaman ve dil, dil ve bölge kısmına gidelim. Açılacak olan pencerede yönetici dil ayarları kısmını seçelim. Yeni açılacak pencerede şu şekilde biçimler sekmesinde ek ayarlar kısmını seçelim. Şöyle yana alayım. Şunu da aşağı alalım arkadaşlar. Şimdi biçimlendirmeyi özelleştir kısmındaki tarihe tıklayalım. Bakınız tarih biçimi kısa tarih diyor. Bir tane G nokta A A nokta dört tane Y var. Bunu şu şekilde bir tane G, dört tane A, dört tane Y ve dört tane G olacak şekilde değiştirelim. Yani uzun tarihi alalım. Şimdi uygula dediğimiz anda arkadaşlar görüyor musunuz? dokuz Nisan iki bin yirmi beş çarşamba şeklini aldı. Dilerseniz tekrardan kısa tarihe geçiş yapabilirsiniz. İşlem bu kadar kolay. Elbette bu işlemi çok daha kolay yapabilmeniz için size bir exe kodladık. Bakınız arkadaşlar, Windows uzun yani tam tarihi göstersin başlığımızın en sonunda bakınız download şifre sordum diyor. Buraya tıklayarak ufak aracı indirebilirsiniz. Ben hali hazırda indirip masa üzerime attım. Bunu şu şekilde kopyalayalım. Evet. Tabii bunu indirdikten sonra sağ tıklayıp özellikler deyip varsa engellemeyi kaldır demeniz gerekir. Şimdi aracı çalıştırıyoruz. Çıkan uyarıya evet diyoruz. Bize diyor ki tarih formatını belirleyin. bir. Uzun tarih kullan. iki. Tarih formatını kendiniz belirleyin. sıfır. Varsayılan tarih formatına geri dönün. Biz uzun tarihi istediğimiz için bir yazıyoruz ve tamam diyoruz. Windows on bir on görev çubuğunda haftanın günü gösterilecek dedi. Tamam diyoruz. Windows gezginini yeniden başlatacaktır. Bakınız dokuz Nisan iki bin yirmi beş Çarşamba dedi.
Tekrardan bunu çalıştıralım ve boşluğa sıfır yazalım. Çünkü varsayılan tarih formatına geri dön demektedir. Tamam dediğimiz anda Windows on bir on görev çubuğu saat formatı varsayılan hale getirildi dedi. Tekrar dosya gezgini başladı ve gördüğünüz gibi dokuz dört iki bin yirmi beş halini almış oldu. İnen dosyada eğer exe kullanmak istemiyorsanız bu iş için bir registry kaydı da mevcuttur. Bakınız onu da göstereyim arkadaşlar. Reg diyor, kısa tarih göster varsayılan, uzun tarihi göster demişiz. Exe kullanmak istemeyenler buradaki registry kayıtlarından faydalanabilirler. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.